Traktör kullanmaya ne zaman başladın?
On sene oldu, yirmi sene oldu.
Artık çifte sürüyor musun?
Sürüyor.
Maşallah. E tek başına zor olmuyor mu?
E, motor zor oluyor da kullanıyoruz işte galiba yani yapacak, edecek bir
Sana kim öğretti bunu?
Bunu bana şey öğretti. Hacı Mehmet'in Ali Ali Gambar'dı şu. Hasan senin babası öğretti.
Ha. Kolay öğrendin mi?
O öğretti. Ha?
Kolay öğrendin mi?
Öğrendim. Gösterdi, öğrendim. Bir duvarı çarptım.
Bizim evi yıkayandı
Ondan
Çarptın mı öyle?
ya.
ondan sonra öğrendim gitti.
Bizim evi bir kurdu.
Bir daha kaza yaptın mı?
Ha, yapmadım.
Kaza yaptın mı bir daha?
Bir tavuk dahi çiğnetmedim. Bir kurbağa dahi öldürmedim.
Yalnız bizim evi kurdu kıyıkçıydı.
Ha, oraya kayıverdi. Kardan kaydı o da.
Herhalde ilk kadın kullanıcı sendin değil mi?
Evet.
Kadın olarak sen kullandın traktörü.
Ha, ondan sonra baya bir iki diyorlar gale.
Peki millet sana nasıl böyle davranıyordu sen traktörle geçerken?
Ha?
Uta- utanma oluyor muydu?
Aa, utanmıyorum ben. Ne utanacağım?
Ya artık geçmiştir de. İlk zamanlar böyle.
Ha, evvel o hiç aklımda bile değil.
Evvela
Utanmak aklımda bile değil.
şimdi aklında del evvela ne diyorduysa.
Ecik buraya çok içeriye yalnız.
Şimdi arabada kullanır mısın?
Araba kullanamam.
Burada yiyoruz, emeğe
Görsem kullanırım da bak şeysine gidersen iyice baksam kullanırım hacı.
Sadece traktör mü? Ha. Sen herhalde bütün işlerini kendin tek başına yapıyorsun.
Yapıyor.
Şey diyoruz, bir de diyoruz, bir
Tek başıma işte uğraşıyoruz, malcılık yapıyoruz.
Ee,
Tek başıma. Şimdi döver biçerden geldim. Dene yağlıya koydum motorda dene var. Oturma geldim buraya iyi deme.
İstirahat zamanı.
E dinlen bakalım, ecik dinlenmek de lazım.
Bu sıra zamanı.